Nereden başlasam bilmiyorum. Sevdam cümleye sığmıyor ki. Yazsam roman mı, hikaye mi? Sana sayfalar yetmiyor ki. Yorma ne olursun anla beni. İnsan seveni hiç tanıyamaz mı? Seviyorum demeden anlayamaz mı? Hicranla doluyum, efkarlıyım. Söyle hiç kalbin sızlamaz mı? Sustum, söylemem mümkün değil. Sevmek herkesin harcı değil. Demesi kolay, sevmesi çok zor. Kor ateşte yanmayı gel bana sor. Demesi kolay, sevmesi çok zor. Kor ateşte yanmayı gel bana sor. Nereden başlasam bilmiyorum. Sevdam cümleye sığmıyor ki. Yazsam roman mı, hikaye mi? Sana sayfalar yetmiyor ki. Yorma ne olursun anla beni.
Seviyorum demeden anlayamaz mı? Hicranla doluyum, efkarlıyım. Söyle hiç kalbin sızlamaz mı? Sustum, söylemem mümkün değil. Sevmek herkesin harcı değil. Demesi kolay, sevmesi çok zor. Kor ateşte yanmayı gel bana sor. Demesi kolay, sevmesi çok zor. Kor ateşte yanmayı gel bana sor. Demesi kolay, sevmesi çok zor. Kor ateşte yanmayı gel bana sor. Demesi kolay, sevmesi çok zor. Kor ateşte yanmayı gel bana sor.
Bravo!
Teşekkür ederim.
Ay çok güzel şarkılar. Vallahi yüreğinize ben çok seviyorum.
Güzel mi? Beğendin mi?
Ben zaten sizi demesi, ay sesim de güzeldi ki söylerim.
Hadi o zaman söyle bakalım beraber. Demesi kolay, sevmesi çok zor.
Sevmesi çok zor, ateşte yanmayı gel bana sor.
Kor ateşte yanmayı gel bana sor.
Demesi kolay, sevmesi çok
Demesi kolay, sevmesi çok zor.
zor, ateşte yanmayı gel bana sor.
Kor ateşte yanmayı gel bana sor.
Ay harika. Harika vallahi çok güzel oldu.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel geldi bu şarkı.
Çok mersi. Teşekkür ederiz.
Ruhumuza şöyle hitap etti. Bambaşka yerlere gittik.
Teşekkür ederiz.
Yüreğinize tekrar sağlık.
Sevgili Adnan Ergil'in bir şarkısı bu. Çok severek söylüyorum. Hoş da sözleri.
Kimin abi?
Buradan Adnan Ergil'in.
Haram Geceler.
Adnan Ergün.
Adnan Ergil'in şarkısı.
Oo süper süper.
Buradan da böyle selam sarkıtalım eski dosta.
Evet. Yüreğine sağlık onda. Çok güzel bir şarkı ortaya çıkmış.
Aha.
Siz de çok güzel yorumlamışsınız.
Harika. Teşekkür ederim.
Efendim stüdyo konuğumuz kalıcı makyaj uzmanı Melekber Erdal. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Kalıcı makyajla hanımlar artık her gün makyaj yapma zorunda değiller değil mi? Hani doğal görüntülerini bozmadan da bakımlı ve hoş görünebiliyorlar. Yüz hatlarını daha belirgin hale getiriyorlar herhalde.
Evet.
Ama bir çeşit dövme midir kalıcı makyaj?
Amacımız bu. Ha, dövme farklı, kalıcı makyaj farklı.
Hı hı.
Herkes bu yanılgıya düşüyor ama bence bu yanılgıya düşmemek gerekir.
Hı hı.
Çünkü dövme boyalarıyla kalıcı makyaj boyaları çok farklı boyalar. İçerikleri farklı. Mesela dövme boyalarında kimyasal İçeriklidir.
Peki şöyle bir şey sorabilir miyim? Ben konuyla yakından ilgilendiğim için bir şey soracağım.
Evet, evet.
Bu kalıcı makyajda bazen normal dövme boyası da kullanan kişiler olabiliyormuş.
Evet, bütün problem orada.
Aslında daha ucuzmuş o, değil mi?
Evet, daha ucuz boyalar.
Heh.
Bütün problem de o zaten.
Sonra siz kalıcı makyaj yaptırdığınızı zannediyorsunuz. Hani onun ömrü belli bir süredir. 3-5 sene herhalde, değil mi?
Evet, normalde 2 ile 3 yıl arası.
Ha, bekliyorsun bekliyorsun. Arkadaşlarım diyor ki 3 sene oldu, 5 sene oldu, 10 sene, 15 sene geçmiyor. İşte oradan anlıyorsunuz ki siz aslında kandırıldınız.
Geçmiyor. İşte nasıl anlayabilirler? Evet, çünkü renk verici hücrelere yapışıyor dövme boyaları. Çinko içeriği olduğu için atamıyor uzun yıllar ama kalıcı makyaj boyaları öyle değil.
Hı hı.
Son dönemde üretilen boyalar en fazla 2 yıl, 3 yıl içerisinde atıyor.
Hı.
Zamanla sola sola atıyor. Ama dövme boyası olduğu zaman zaten parlak, istenen renk belirgin değil. İşte mavimtırak, kırmızımtırak, griye dönüyor. Yani oradan anlayabilirler dövme boyasıyla kalıcı makyaj boyasının farkını. Ve bunlar kök boyaları, su bazlı boyalar. Herhangi bir yan etkisi yok. Alerjik reaksiyon göstermeyen boyalar. Ama dövmeler daha farklı, makinesi de farklı, şöyle ki farklı. Daha alt tabakada dövme boyalarıyla yapılan işlem.
Hı.
Ama kalıcı makyaj biz üst derinin en üst tabakasındayız. Yani çok kanamayan bir işlemle oluşuyor.
Hı.
Ama dövme ile tabii biliyorsunuz bayağı bir derine gittiği için kanama var.
Tabii ki derine gidiyor. Hı hı. Nasıl yapılıyor? Nasıl yapılıyor? Nasıl bir işlemden geçiyor kişi?
Öncelikle ben hijyen biliyorsunuz çok önemli.
Çok en önemli ve en çok da kişilerin merak ettiği bu.
En önemsediğim bu kalıcı makyajda kişiye özel iğne, kişiye özel kap.
Çünkü sonuçta bir iğne giriyor açık yani. Allah korusun pek çok önemli hastalık.
Hepatit B, AIDS tabii yani taşıyor, risk taşıyor. O yüzden bence bu işi yaptıranlar öncelikle görmeli iğne takılanı, işte kap kişiye özel mi, eldiven kullanıyor mu, maske kullanıyor mu? Öncelikle biz yüzü temizliyoruz antiseptik temizleyicilerle. Tabii şekle sokuyoruz ondan sonra da. Hani şekil çok önemli. Hayat boyu beni taşıyacak.
Doğru.
Bir şekilde beni taşıyacak. Ben tablo gibi düşünün.
Pişman olan da oluyordur herhalde. Oluyor mu peki hani yapılandan ay ben böyle değil aslında böyle olsa daha iyi olurdu.
Şöyle pişman olmuyor. Öncelikle biz belirliyoruz biliyorsunuz işte bir kalemimiz var. Kalıcı makyaj kalemi.
Hı.
Önceden çiziyoruz o kalemle, belirliyoruz. Ne istiyor? Kalkık bir kaş mı istiyor? Yoksa hani yalnızca arasını serpme mi istiyor?
Hı.
Gibi. Mesela dolu mu görünsün ya da işte çok sarışın mavi gözlü bir bayana komple bir kaş yapmak anlamsız. Onu mesela gölgelendirme usulü dediğimiz bir usulle yapılması gerekir.
Hı.
Ne istiyor? İşte gözü iri mi yoksa küçük bir göz mü? Ona göre bir eyeliner mı, dip liner mı? Yoksa yalnızca gözün altına mı istiyor, içine mi? Yani bu çok önemli.
Doğru.
Dudak büyütüyor muyuz? Yalnızca renk mi veriyoruz? Ya da çıkık dudaklar var. Onları da küçültebiliyoruz kalıcı makyaj hileleriyle. Yani bence burada istek çok önemli.
Hı.
Biz onu önce belirliyoruz.
Belirledikten sonra kalıcıya çeviriyoruz.
Yani en son o kalıcı şekli yapıyorsunuz. O kalemle geçiyorsunuz. Kişinin istediği ya da sizle ortaklaşa karar verdiğiniz o şekli çiziyorsunuz.
Genelde ben karar veriyorum.
Ha, siz karar veriyorsunuz.
Ben karar veriyorum çünkü çok yanılgıya düşebiliyorlar. Çünkü belki makyajdan hiç anlamıyor bana gelen.
Doğru.
Hiç anlamıyor da olabilir. Yani ona yakışmayacak bir şey benim imzamı taşıyor sonuçta. Melekber Erdal'ı taşıyorsa hayat boyu beni taşıyacak insana kötü bir şey yapılır mı?
Hı hı.
Para için yapılmaz.
Doğru. Yani tam olarak kaç senelik ömrü bu yapılan işlem?
Şimdi derinin yağına da bağlı. Mesela göz bölgesi bende de var, eyelinerım kalıcı.
Hı.
17 yıl önce yaptım. 17 yıldır var bende.
17 yıldır kal.
Neden? Çünkü göz yağsız bir deri atamıyor.
Ah. Ha.
Ama mesela dudak, kaş yağlı bölge olduğu için de atabiliyor. Yani zaman içerisinde kusuyor.
Şu anda gözünüz eyeliner çektiniz mi üstüne de bir daha?
Evet.
Ha. Hı hı.
Normalde kalıcı makyajım var. Tabii ben de kullanıyorum.
Çok ince herhalde değil mi? O kadar da belirgin olmuyor.
Tabii günlük kullanıma yönelik. Genelde çok ağır makyaj tercih etmiyorum kalıcı makyajda. Hani yataktan kalktığında natürel görünsün, bakımlı, şık görünsün.
Evet. Doğal dursun, natürelliği bozmasın. Yani özellikle şimdi yaz mevsimi geliyor. Hani denizde, plajda ben görüyorum gerçekten çok fazla makyaj yapan kadınlar da var. Yani artık işi abartmışlar.
Ağır makyaj. Bence de.
Yani o kıyafetleri geçtim, o takıları, ben bikinileri.
Ne güzel söyledin vallahi.
O saçlar fönleniyor. Hangi ara
Evet.
Sabah 10.30.
denize giriyor ben?
<laughs>
Yani çok enteresan ya. O ayrı tartışma konusu ama şimdi bir yandan hem plajda böyle bakımlı, bakımlı demeyeyim de aslında kendinin kişinin iyi hissetmesi de çok önemli.
Evet.
Hani baktığınız zaman bir soluk yüz ifadesi kişinin moralini de bozar.
Bence de. Bence de. Hayır, amacımız o zaten.
Hani hem bunu kaybetmiyorsunuz bir de
Amacımız o. Yani o moralle kalksın. Yataktan kalkıyorsun, bakımlısın. Saunaya gidiyorsun, bakımlısın. Ha bir de şu var, hani doğru makyaj tekniğini bilmeden tablo gibi karıştırıyorlar.
yanlış da.
O da önemli. Yani
Aynı şey erkekler için de geçerli yahu. Yani
gayet tabii.
yok,
Erkekleri de yapıyoruz.
Erkekler de
erkekler yaptırmıyor mu?
Tabii yaptırıyorlar.
yaptırıyor değil mi?
Vallahi.
Mesela hangi neler yaptırıyorlar en çok?
Tabii ki. Mesela işte <laughs>
Kafama yatmaya başladı.
Hadi yıllardır bak ağzımdan
doğuşta mesela var. Sürme
Öyle mi?
aldım.
var tabii. <laughs>
<laughs> Bak hep onu söylüyor, yok diyor.
Vallahi.
Var, var.
Değil mi? Gözünün altında böyle bayağı bir sürmeli yani.
Bence var. Bence var.
Ha.
Evet, sürmeyle mesela.
<laughs> Ay duyuyorsa sevgiler bu.
Mesela trafik kazası geçirmiş erkeği kadını yok ki, deri deridir. Kaşında bir kesik izi. Biz bunu kalıcı makyajla dolduruveriyoruz mesela.
Doğru, bir kazalarda da o böyle bir kimisi de karakteristik yapıyor onu aslında. Şeritle pençe gibi atıyorlar ya bir de.
Ama o son dönemde moda.
Ha, evet.
Özellikle yaptıkları bir şey.
Evet, ben istemem ama.
Ama bizim dediğimiz gerçekten hani kaza izi.
Evet.
Mesela işte dökülen, para para dökülen saçın içinde bölgeler var.
Doğru. Bir de küsüyor kadınlar da bazen bu kaş küsmesi diye.
Onlarla da yapabiliyoruz.
Hani ince zamanda çok ince yapmış ama şimdi mesela daha doğal kaşlar moda.
Var, evet.
Saça ne yapıyorsunuz ki?
Saça da böyle serpme işte kaşın içine attığımız gibi.
<laughs> Ay Sinan Bey neler?
<laughs> Bu şekilde
Vallahi ya.
Bak neler var.
yapıyoruz, evet.
Sahi mi söylüyorsun?
Tabii, tabii.
Koskocaman kabak bir bölgeyi değil herhalde ya.
Küçük küçük herhalde.
Yani minik rutuşlar diyebiliriz.
O kabak bölgeler biraz saç ekmeye giriyordur herhalde artık o kadar da yani.
Evet, saç ekimine Ama yani doğal görünmesini istiyorsa bir çözüm yani alternatif bence kalıcı makyaj.
Hmm.
Erkekler de bu şekilde yaptırabiliyor. Son dönemde şu var, dövme boyasıyla dövme yaptırmak istemiyor. Kalıcı makyaj boyasıyla. Sizin gibi mesela. <laughs>
<laughs> Ay ben yayından önce hanımefendi ama bir de şöyle bir şey, benim gibi olanlar da oluyor. Vücudu dövme tutuyor. <laughs>
Evet, o da derinin asit fazlalığından
Ay Allah'ım.
Hayır sende yok değil mi?
kaynaklanıyor.
Ay şimdi şöyle göstereyim. <laughs> Şurada ya.
Ha.
Şimdi ben neyse
Evet.
Ha senin oğlanın adı bu.
göstermeyeyim. <laughs>
Değil mi?
Evet.
Demir yazdı.
Derim ki bak anlatayım hadi
Ha.
Reklam arası bana gösterdi Özlem Hanım.
yayında boş ver yayını anlatıyorum her şeyi nasıl olsa.
Anladım.
Şimdi dövme yaptırmak istiyorum ama gerçek dövme yaptırmayayım dedim. Sıkılırım ileride 60 yaşına gelince hani doğru olma.
Geri dönüşü zor.
Dedim ki işte bu yöntemle makyaj değil ama dövme mi göstereyim? <laughs> Hadi göster ya, konu bana geldi gene. Bakın şurada demir yazıyor. Bu gerçek dövme. Ama ben aslında kalıcı makyajla şu alta bak burada leke var. Ben oraya DMR yazdıracaktım. Yazdırdım da çok güzel oldu. Sonra kabuğu sen düş, bir tek demirin ucu kaldı. Kızcağız dedi ki heh, evet.
Şimdi ben onu ya sileceğim size kalıcı makyaj yöntemleriyle. Kusturma yöntemi dediğimiz bir silme tekniği var.
Bu şunun kusurum ben kaldım yamalı bohça gibi. <laughs> De üstüne gerçeğini yaptırdım altında D'nin kenarı kaldı.
Evet, onu sileceğiz. Siz de şahit olun.
Evet.
Evet yani takip edeceğim.
Ya da onu kalıcı makyaj boyasıyla tutturacağız. Yani iki seçeneğimiz var.
Vallahi ya o çok kimi kötü, ne yapacağımı şaşırdım. Şimdi demir altta. Şimdi ikinci çocuğu bekleyene kadar vakit var ben. <laughs> Oraya ne yapayım?
Hadi inşallah öbürü lazım.
Yıldız yaptırsam dövme büyüyecek. İstemiyorum ki var küçük kalsın orada öyle.
Bence de yani iki seçeneğimiz var Özlem Hanım.
Evet yani benim gibi olanlar da olabiliyor mu?
Tabii tabii onu diyorum yani son dönemde diyorlar ki ya kalıcı makyaj boyasıyla ufacık bir şey yazabilir misiniz? Yazamam demiyorum artık. Çünkü en fazla 2 yıl dayanıyor ya yani işte.
Hı hı. İşte o yani daha mantıklı gelebilirdi hani kalıcı dövme ömür boyu kalmaz.
Hem yaptırmış oluyor hem kullanmış oluyor hem de silinecek diye düşünmüyor işte. Silinecek, atacak diye düşünüyor. Son dönemde bunları da yapmaya başladım.
Ha, bu da bayağı bak benle birlikte demek ki herkes yapıyormuş. Ben tek tek zannediyorum.
Evet, talep oluyor.
Yani hoş, çok hoş bir şey ya vallahi.
<laughs> Değil mi? Mantıklı aslında hani ömür boyu kalmaktansa hani bunu düşünmeyen insanlar için bir alternatif aslında bu da.
Evet tabii.
Ama çok büyük bir sanat eseri değildir herhalde. Küçük küçük değil mi? Hani genelde yazı şeklinde yapıyorsun.
Yani tabii tabii çünkü kalıcı makyaj boyası da kıymetli biliyorsunuz.
Tabii tabii daha zahmetli.
Daha farklı, daha pahalı boyalar.
İşte diyorum ya daha pahalı normal dövmenin boyasından.
Şeyden öyle mi?
Tabii dövme boyaları
Normal kalın.
Dövme boyasından.
ucuz.
Tabii.
Piyasada da o yüzden hep dövme boyalarıyla çalışmayı tercih ediyorlar ama bence çok büyük yanlış.
Tabii.
Çünkü sizin temsil ediyor yaptığınız iş, sizi temsil ettiği için bence yanlış.
Hı hı. Tabii onun boyası farklı, onun boyası farklı.
Bence yanlış. Ya, doğru teknik ve doğru boyalar, hijyen ve bilmek lazım. Makyajı bilmeyen bir insan kalıcı makyaj yapmamalı.
Doğru.
Bilerek yapmalı. Yani para kazanmak amaç olmamalı. Bence araç olmalı. Yani işi bilmek önemli.
Hı hı. Hı hı. Peki bu kaşlarda bir de yapılanlarda kimilerinde bazen böyle sanki oraya yapışkanla o kaş yapışmış gibi bir ifade oluşuyor.
Hı hı.
İlk yapıldığında özellikle.
Evet.
Mesela biraz kumral bir bana kapkara bir kaş. Hani böyle bağırıyor kaç metre öteye gidersen git o kaş oraya yapışmış gibi. Hani bunun sebebi ne? Niye böyle bir oransı? Ya da ilk zamanları mı öyle gözüküyor acaba?
Şimdi 3-4 gün kabuk bağlıyor yapılan bölge.
Hmm.
Tabii o kabuk biraz kurudukça kurudukça koyulaşıyor. O koyulaşma esnasında tabii biraz kötü durabiliyor 3-4 gün.
Evet.
Ama soyma işlemini asla kişi soymamalı o bölgesini. Çünkü soyduğu zaman kesik kesik bir ifade oluşuyor düzeldikten sonra.
Hmm.
Kendi kendine iyileşmeli.
Kaşımayacaksın, o kabuğu koparmayacaksın.
Asla bir tonik, asitli ürünler, krem asla kullanılmamalı. Tabii bunları uyarmıyorlar zannediyorum yapıldıktan sonra, işlem bittikten sonra.
Tabii.
Çok düzgün bir şekilde temiz tutmalı yüzünü. Benim önereceğim kremlerin dışına çıkmamalı.
Hı hı.
Kalıcı makyaj yaptıran kişi ve soymadan kendi kendine iyileşmeli. 2 gün suya girmezse memnun olurum.
Hı hı.
Çünkü kabuk daha kalın kabuk haline dönüyor. Yaraya dönüyor su değdiği zaman.
Hı hı.
Buna çok dikkat etmek lazım.
Doğru.
Özellikle dudak bölgesi, mesela dudakta da doku kaybı olan, görürsünüz çizik, kesik kesik şeklinde çizgi hiç, yani çerçeve hiç kalmamış kendi dudağında.
Evet. Hı hı.
Biz onun kendi dudağının renginde bir sıra koyu atabiliyoruz mesela. Kendi dokusu gibi. Onun iyileşmesi de zor işte. Neden?
Dudak.
Çünkü oynak bölge, yemek yiyor, su içiyor.
Şimdi orası daha hassastır kaşa göre herhalde, değil mi? Böyle şişiyor mu peki ilk yapıldığında dudak?
Evet, kaşa göre biraz şişme var.
Hı.
Biraz şişme var ama ödem attırıcı kremlerimiz var. 2 saat içerisinde tekrar indiriyoruz.
Ay neler çıkıyor artık. Bir de şey herhalde yapmadan önce acıyan yerlere bir uyuşturucu, bir krem gibi bir şeyler oluyor değil mi?
Tabii. Lokal anestezi kullanıyoruz.
Ha.
Herkes bunu çok korkuyor kalıcı makyajdan.
Şimdi yani iğne girince işin içine biraz bir tedirgin olabilir kişiler. Hani ne kadar acı duyacağım, neler hissedeceğim gibi.
Sık sık uyuşturuyoruz. Lokal anesteziyle sık sık uyuşturuyoruz.
Nerelere uyguluyorsunuz mesela? Yani yüzün tamamı mı?
Tamamına da uygulayabiliyoruz. Allık yapabiliyoruz.
Allık mı yapıyorsunuz?
Tabii, tabii allık yapabiliyoruz.
Aa. Aa bak onu hiç duymadım ya.
Mesela çok beyaz tenli bir kişi, soluk görünümlü, hafif serpme şeklinde allık yapabiliyoruz.
Biraz güzelim.
Ama şimdi o zaman onda başka bir iğne mi kullanılıyor?
Pembemsi, şeftali renklerinde. Aynı malzemeyle
Yani allık dediğin çok hani biraz daha geniş bir bölge.
teknik. İşte doldurma, dudak doldurma tekniği gibi.
Aa bak her şeyi duyduğumu zannederdim de bunu ilk defa duydum allık.
Ben yapabiliyoruz.
Ben mi yapıyorum? Aa! <laughs> Sivas'la özlem olasım var. <laughs> Şöyle şuradan aman belli yüzle.
Göğüs ucu yapabiliyoruz. Mesela kanser hastası işte göğüs alınmış biliyorsunuz.
Ne yapıyorsunuz?
İşte o bölgeye mesela göğüs ucu yapabiliyoruz.
Evet.
O ton renkle
Aa!
Aman benim
yapabiliyoruz.
Neler neler.
kayınvalideme yapalım vallahi bir tane ya.
Tamam. İhtiyaç varsa
Ay neler neler.
Göğsüne aldırdık onu.
Ya psikolojik olarak çok insanı etkileyen bir
tamam.
Vallahi.
şeydir ama gerçekten böyle bir şey varsa çaresi niye
Tabii ki. Tabii ki.
Vitiligo hastalarına aynı şekilde yine.
olmasın? Aa onlara da.
Tabii onlara da biliyorsunuz onların renk farklılıkları var deride.
Hı hı.
Kaşlar beyaz, kirpikler beyaz.
Doğru işte onlar çok psikolojik olarak etkiler mutlaka.
Yani işi bir, yani benim amacım ne biliyor musunuz?
Güzelliğin dışında onlar biraz.
Hakikaten bana gelen kişi psikolojisi düzelmiş çıkmalı. Benim bütün hedefim o. Yani mutlu çıkmalı. Bildiğim işi yapmalıyım. Yani onu gönderdiğim zaman evet ya mutlu çıkmalı. Benim için en önemli nokta bu.
Evet. Tabii bir izleyicimizin sorusu varmış. Onu alalım. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız Gülman Hanım?
Teşekkür ederim. Ben Kanal 8'i dinliyorum. Benimle ilgili bir konu bu. Ben 66 yaşındayım.
Aa maşallah.
Sarışın.
Şaşırdım.
Evet, sarışın mavi gözlü bir bayanım.
Oo, çok güzel.
Ne kadar güzel.
Kaşlarımda tüy çıkmıyor.
Tüh.
Anlatabiliyor muyum?
Hı.
Çok güzel bir yöntem.
Döküldü ya altta. Anlatabiliyor muyum?
Bir de açık renkli.
Var da ön tarafta biraz tüyler. Onlar da çok zayıf tüyler. Kalıcı makyaj yaptırtma ihtiyacı hissediyorum. Neden? Yaşım ilerlemiş olduğu için çok dikkatli çizemiyorum. Çok düzgün çizemiyorum. Yamukluklar olabiliyor.
Tabii her gün her gün de o da zor.
O bakımdan ihtiyaç hissediyorum.
Evet. Yani
Yani gençler belki süs amacıyla, daha güzel görünmek amacıyla yaptırtabiliyorlar ama benimki de nasıl diyeyim bir eksiklik.
tabii bir ihtiyaç gibi kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayacak.
Evet, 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 evet.
Anlıyorum. Evet.
İki yöntem önerebilirim hanımefendiye.
Tabii Gülman Hanım'a cevap verelim.
Bence kesinlikle koyu renk çalışılmaması gerekir ki çok açık bir de tüy kalmış artık kaş küse küse.
Çok açık renkmiş işte. Yani.
Çok hafif en açık renk çalışılmalı ve doldurulmadan gölge şeklinde bir önerim var hanımefendiye, eğer yani herkes de aynı şekilde önermiş olayım.
Tabii. Tabii tabii buyur.
Bildiğimiz gerçek zeytinyağını.
Evet.
Bildiğiniz. Şöyle bir yarım bardak zeytinyağı düşünün.
Evet.
Bir diş sarımsağı ezip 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 iyice ezdikten sonra içine karıştırıyoruz. 20 gün kapalı bir alanda, yani güneş değmesin, serin bir yerde bekliyor.
Evet.
Kaşına, kirpiğine, evet, bir ay sürdüğü sürece yıkayacak canım.
Aa. Çok mu kötü kokuyor peki?
Önemli olan köke ulaşmak.
<laughs> Bir de beklemiş sarımsak yani hani.
<laughs>
<laughs> Hani akşam yapmadan evde daha iyi olur ya.
Ama çok etkili. Çok etkili bir yöntem daha var.
Allah Allah, sarımsak. Bunu yani ben mesela badem yağını hep duyardım ama.
Tatlı badem yağına bir yöntem daha var. Isırgan otu tohumu 3 adet. 3 tane ısırgan tohumu. Yine yarım bardağa. Yine bunu da 20 gün bekletiyor. Bu yöntem tutmazsa bu, bu tutmazsa bu. En son bana gelecek kalıcı makyaj yapacağız.
Yani peki kirpikte ne yapıyorsunuz? Hani kirpikte de...
Aynı şekilde yine kulak
Ha, zeytinyağı bu arada kaç dakika kalmalı? Hani kadınlar kaç dakika?
bence bir 10 dakika kalmalı.
10 dakika.
Emmesi. Önemli olan onu emmesi.
Emniyeti önemli. Gürleştirici kirpik ve kaş bölgesi için.
Evet. Sürsün. Rimelle de sürebilir. Hani boş bir rimelle sürebilir kirpiğine.
Ha.
Evet.
Fırçasıyla, temiz bir fırçayla.
Temiz bir fırçayla her gün sürerse zannediyorum 20 gün içinde etkisini alır.
Hı hı. Oo harika. Bunu herkes son derece doğal.
Önce bunu denesin.
Ama bunu yaparken
Çok kolay bir yöntem.
Sonra kalıcı makyajı düşünsün.
gözüne kaçırmamaya dikkat etmeli.
Evet, sarımsak var, yakar.
Evet, evet, çok önemli.
Sarımsak yakabilir, zeytinyağı da yakabilir.
Yakar. Evet, doğru.
Yani biraz
İşte kaçırmadan diyorum ya, çok
Ucundan ucundan.
dikkatli.
dikkatli kullanılmalı. Kaşa da aynı şekilde.
Hı hı.
Benim arkadaşlarım bana gelenlere önce onu öneriyorum.
Kirpik peki?
Çok etki görenler, etki alanlar var.
Hı hı.
Baktık ki olmuyor, kalıcı makyaj yapıyoruz.
Yani işte ilk başta doğal yöntemi tercih etmemiz lazım. Kirpikte neler yapıyorsun son yenilik olarak?
Kirpikte de boyalarımız var.
Kirpik boyuyorsun.
Rimel, evet, rimel görevini görüyor ama tabii yani çok açık renkler uyguluyoruz onu. Açık renk kirpikler uyguluyoruz.
Bir de şeyler var böyle tek tek yapışkanlar biraz bir hafta 10 gün kalan kirpikler tek tek.
3 ay kalıyor, evet.
Ha 3 ay kalıyor.
Kaynak kirpik var.
Kaynak kirpik.
3 ay kalıyor.
Ha, benim
Evet.
Neler var?
ihtiyacım yok.
Ben bir kere yaptırdım ondan. Bazen yapışkanı çok önemli yalnız onun. Ah benim o güzelim kirpiklerimi bir yolda bir daha tövbe ettim.
Aa.
Hayatta yaptırmam. <laughs> Şimdi bugünlük bu tak çıkarlar.
Şimdikiler ha şey değil yani doğal değil, değil mi?
Yani öyle bir hafta 10 günlükler mahvetti beni. Ben son derece doğalım da yani yayın için böyle biraz bir kirpiğe girişebiliyorum.
Yayın için. Benimkiler doğal.
<laughs> Çok güzel. Çok.
Ah evet geldi İstanbul için gong vakti.
Evet, soru vakti. Bakalım geliyor sorumuz. Gizemli ses ne soracak size?
Ah o gizemli ses yok mu?
Sevgili yarışmacılar, ikinci sorunuzu soruyorum.
Buyurun.
Kalıcı makyaj yağlı cilt bölgelerinde daha uzun kalır. Doğru mu, yanlış mı?
Kalıcı makyaj diyor gizemli ses. Yağlı cilt bölgelerinde daha uzun kalır. Doğru mu yanlış mı? Doğru mu yanlış?
Kopya veremem, duyarlar.
Yanlış mı doğru mu?
Evet, süre bitti. Bakalım cevaplar.
Süre bitti.
Yanlış.
Yanlış, yanlış. Evet çevirin bakayım.
Yanlış. Ben doğru diyorum. Siz doğru diyorsunuz.
Doğru.
3 yanlış, bir doğruyu götürüyor. <laughs>
Evet.
Aynen öyle.
Nedir? Doğru mu yanlış mı?
Yani doğru cevap yanlış.
Yanlış.
Doğru cevap yanlıştır.
Yanlış.
Yanlış.
Ha.
O zaman bir tek mavi masada bir kişi bilemedi. <laughs> 2 yeşil, bir mavi var. Topladım, doğru topladım.
Sizce Burçin Bey ne diyordunuz? Yani şeyiniz, içgüdüleriniz ne söylüyordu?
Ben makyaj yapmıyorum. Yani içgüdüsel olarak <laughs> ihtiyacım ama yanlışmış demek ki.
Tabii yani. Yanlış.
Yanlış. Ekran.
Demin de dikkatli dinledik.
6'ya 2. Yeşil bayağı önde ve kendi kendine. Sanki bakar mısın yeşilde kimse yokmuş gibi ama kendi kendine veriyor.
Evet, bir boşluk var orada.
Ne tuhaf bir duygu.
<laughs> Evet.
Evet efendim. Reklama girme zamanı geldi.
Evet efendim.
Fakat biz reklamlarda ne yapıyorduk?
Bugün hiç saçımı döndürmediniz. O açıdan mı?
Döndürmedim çünkü iki kuaför çalışmış.
Ben Melekber Hanım'ı bugün evet.
Niye, kime teşekkür ediyorsun?
Melekber Hanım'da şimdi arkamı döneceğim. Ayıp.
Tamam.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Evet efendim teşekkür ediyoruz. Yalnız reklamdan önce biz Özlem Hanım'ın saçını göstermemiz lazım.
Dönüşe geçeceğim. Saçlarını. Geleceğim, kusturmaya geleceğim.
Tamam, kusacağım.
<laughs>
Evet efendim Özlem Hanım'ın saçı bugün
<laughs>
Bak bak, iki ellerdeydi bugün kuaf.
çok evet pek bir hani topuz yok, bir şey yok ama gene de seyircilerimiz evet bir baksın, en azından hafta içindeki farkı görürler.
Doğal, pazartesi günü dediğin doğal. Haftanın doğal saçı.
Reklamlar. <laughs>
<laughs> Bozma.